Selam, ben geldim. Ben telefonla çekiyorum videolarımı. Maalesef kameram yok. Bugün toprağın verdiklerinde bugün diyelim ve kabak çiçeği dolması, biraz da biber koyalım içine. Dolma yapalım istedim. Kabak çiçeklerimi temizledim böyle bıyıklarını ve içindeki böyle dil kısmını aldım. Şöyle bir pensim var. Onunla temizledim. Şimdi içini hazırlayacağım. İçine tabii ki bolca yeşillik, nane, maydanoz koyacağız. Biraz pirinç, domates, salça, yağ ve soğan, karabiber. Bu kadar. İçini hazırlayacağız. Sonra içlerini doldurup pişirmeye bırakacağız. Daha sonra tekrar devam edelim. İçimizi hazırladık. <clears throat> Biraz pişmeye bıraktık. Şimdi kapağını kapatacağız. Pişecek. Altını biraz kısalım. Yeşilliklerimizi de hazırladık. Nane ve maydanoz. Biraz yumuşadıktan sonra pirincimiz, bunları da atacağız. Altını kapatacağız. Sonra doldurmaya başlayacağız. Toprağın verdikleri dediysek sabah topladıklarımızı da göstermediğim. Evet, kabaklarımız, patlıcanlarımız. Henüz yıkamadım toprakta. Evet. Biberlerimiz uzun uzun, şaşırtmasın sizi. Sera değil, bahçeden sabah topladım. İnsanın kendi yetiştirdiğinde böyle zevkle seyretmesi bile zevkle güzel. Her şeyimiz hazır. Dolduracağız sonra da. Toprağın verdikleri dersek tabii ki işte meyvelerimiz, kayısılarımız. Bu sene o kadar çok var ki maşallah. Şurada bir ağaç daha var. Çok fazla bu yeşil daha olmadı. Diğeri oldu. Dökülüyorlar diplerine fazlasıyla.
Evet. Bu henüz tamamen yeşil. Çok fazla da yerlerde dal var maşallah. Yer minesi. Güller, güller. Enfes. Tabii ki nanelerimiz yığıldı. Çok fazla. Evet, şuraya birazcık kayısı kurutmak için hazırladım. Umarım ki kuruyacaklar bunlar. Şu anda iyi durumdalar. Kururlarsa kışa hazırlık güzel olacak. Bunlar da kayısı çekirdekleri. Biliyorsunuz yenebiliyor badem gibi. Bunlar da kurusun diye koydum. Güzel olacaklar. Umut ediyorum bahçenin uzaktan görünüşü. Evet, dolmalarımız hazır. Biberlerimiz ve kabak çiçeklerimiz doldurduk. Şimdi biraz yağına yazık olmasın diye içini yaptığım tavada su ısıtıyorum. Onun üzerine koyacağım. Yağ koydum, tuz koydum biraz. Kapatacağım. Çok kısık ateşte yavaş yavaş yaklaşık 40-45 dakika pişireceğim. Zaten içi pişmiş olduğu için sebzelerin yumuşaması da çok uzun sürmeyecektir ve pişecektir dolmamız. Bize afiyet olsun. Siz de bulabilirsiniz. En kısa zamanda denemenizi tavsiye ederim. Çiçekler için söylüyorum tabii, biberler her zaman her yerde var. Çiçekler biraz zor bulunabilir ya da pazarlarda çok erken saatlerde gidilirse bulunabilir. Bulursanız deneyin. Afiyet olsun size de.